Profesör Doktor Melih Bulu, Şehir Üniversitesi İşletme Bölümü öğretim üyesi, İstanbul'da konuğumuz. Kendisine soracağız Suudi ekonomisine ne oluyor? Hoş geldiniz Melih Bey.
Hoş bulduk.
Ne oluyor? Suudi Arabistan'ın ekonomisi çöküyor mu?
Ee, yok. Yani öyle bilmiyorum. Ee, biraz böyle e, şey bir haber gibi geldi bana bu. Ee, bir süredir izliyorum ben Suudi Arabistan'ı e, ve özellikle ekonomisini ama sanki benim ilk şeyim şu, e, şu anda yeni göreve gelen kral ve a, alternatifleriyle mücadele devam ediyor. Benim hissiyatım bu yanlış çıkarılmış bir haber. Çünkü e, buraya gelmeden önce bir daha baktım rakamlara. Yani bu Suudi Arabistan gerçekten böyle e, batabilir mi vesaire? Yok. Çünkü çok sağlam bir, sadece e, şey olarak bakmamak lazım. Suudi Arabistan bu uzun süredir devam eden dünyadaki yüksek petrol fiyatlarıyla beraber ciddi bir birikim yaptı. Yani bunu nakit olarak yedi yüz elli milyar dolarlara kadar geldi. Evet, ama bir de nakit olmayan kısım var. Yurt dışına çok ciddi yatırımlar yaptı Suudi Arabistan. Buna Türkiye'de dahil. E, Türkiye'de de birçok gayrimenkul satın aldılar. E, firmaları satın aldılar. E, ki Türkiye çok az bir kısmı oluşturuyor. Bunun büyük oranda Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi yatırımları var e, Suudi Arabistan'ın. E, bunları da e, kullandığı zaman e, Suudi Arabistan'ın ciddi bir dayanma gücü olduğunu düşünüyorum ben. E, o yüzden yani Suudi Arabistan'ın böyle bir şey yapması doğru değil. Artı mesela Suudi Arabistan e, o kadar fazla para birikimi yaptı ki kendi ülkesinde yeni şehirler kurmaya başladı. Mesela ben de bunların bir tanesini ziyaret ettim. Yani teknolojiyi maksimum kullanarak nasıl bir şehir olabilir? Ütopik.
Ve akıllı şehir projeleri bunlar, değil mi?
Evet, mesela Masdar City diye bir şehirleri var. Yani teknoloji maksimum kullanarak bir şehir olsa nasıl olur diye hayal etmişler ve dünyadaki birçok şeyi davet edip işte bilim adamını vesaire onu tasarlatmışlar. Tabii müthiş masrafları e, sebep oluyor böyle yatırımlar. En azından tahminimce e, oraları o, bu tip projeleri bir süre durduracaklardır diye tahmin ediyorum. Hani eğer işler kötüye gidiyorsa gerçekten Suudi Arabistan için. Ama benim hissiyatım Suudi Arabistan'ın biraz böyle tedbir almasının asıl sebebi e, artan e, askeri harcamaları.
Hmm.
Çünkü tabii.
Şöyle yapalım o zaman. Hani birincisi burada çıkan soru, hani petrol fiyatlarındaki düşüş nasıl etkiledi Suudi Arabistan'ı? İkincisi, petrol fiyatları düşerken e, askeri siyasi sahada da Suudi Arabistan'ın ciddi yatırım yapmış olduğu iki çatışma var.
Evet. Evet, doğru.
Yemen ve Suriye.
Doğru.
Onlar nasıl etkileniyor? Önce düşen petrol fiyatı nasıl etkileniyor?
Şimdi mutlaka düşen petrol fiyatı Suudi Arabistan'ı etkiliyor ama Suudi Arabistan bu işin zaten baş oyuncusu. Yani dünyadaki petrol fiyatlarının düşmesinin oyuncusu Suudi Arabistan. Yani devamlı üretimini artırarak e, ve tahminimce de burada Amerika Birleşik Devletleri ile bir işbirliği içerisinde e, bunun birçok e, Geri plandaki hesap vardır ama tahminimce Rusya da bunlardan birisidir. Yani Rusya'nın zorda kalması da bunlardan birisidir. Bilinçli bir strateji bir süredir uygulanıyor. Yani Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle beraber bu süreç başladı. Petrol fiyatları hızlı bir şekilde düşüşe girdi. Bundan bir ay kadar galiba önce Biden Ukrayna'da zaten öyle bir açıklama da yaptı. Rusya'ya bir gözdağı verdi. yirmi dolara kadar bu işin yolu var mesajını da verdi Rusya'ya. Burada aslında demek ki bir plan işliyor.
Yani Suudi Arabistan'ı çok zora sokmadan ama mesela yine aynı o düşüşten etkilenecek Rusya ve İran'ı da işte hani onları da bir yerde bir, bir seviyede tutacak bir eylem ya da bir ortak plandan bahsediyoruz.
Evet. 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 Bir, bir oyun oynanıyor ee, görünen o ki öyle. O yüzden bu petrol fiyatları böyle düştüğü gibi geride çıkar diye düşünüyorum ben. Çünkü Suudi Arabistan bu konuda mahir. Yani bu işi iyi biliyorlar. Amerika Birleşik Devletleri beraber iyi bir şey oyun kuruyorlar.
Evet.
Ee, Suudi Arabistan tabii askeri harcamalara çok büyük önem veriyor. Diğer taraftan da bu işin harcama boyutu var dediğiniz gibi. Ee, geçen sene itibariyle e, Rusya'dan bile daha fazla askeri harcama yapmış. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in arkasına üçüncü lige oturmuş Suudi Arabistan.
seksen nokta sekiz milyar dolar harcamış askeri harcamaları iki bin on beşte Rusya'yı bile geçmiş. Yani bu e, iki bin on beşteki rakam, iki bin on beş Aralık'tayız.
Doğru. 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 Doğru.
Yani Ukrayna'yı <laughs> da göz önünde bulundurursak Rusya için onu geçmek acayip bir şey galiba.
Doğru. Yani bu da tabii bize şunu gösteriyor. Suudi Arabistan tabii Yemen için bunu yapmıyor. Yani Suudi Arabistan'ın büyük ihtimalle buradaki şeyi İran. Yani bunu bunun için bir hesap yapıyor diye tahmin ediyorum ben. Yani İran'la ciddi bir şey oyun oynanıyor Rus, Suudi Arabistan'la İran arasında. Hem petrol fiyatlarını düşürmesi ki İran şu anda pazara girmeye hazırlanıyordu. Tabii bu ciddi İran'a zarar veriyor. Çünkü o petrolü satmasını yine engelleyecek büyük ihtimalle.
Önce savaşlardan gidelim.
Hı hı.
Ee, nasıl bir yük Suudi ekonomisi üzerinde e, bu savaşlar?
Ee, yani Suudi Arabistan'ın şu anda bir, direkt bir yükü yok ama indirekt mutlaka hani Yemen küçük ölçekli bir şey olduğunu düşünüyorum Suudi Arabistan büyüklüğündeki bir ekonomi için. Ee, Suriye'de tabii ne kadar olduğunu ben bilmiyorum. Benim alanım değil. Ee, mutlaka ama var Suudi Arabistan bir şekilde e, orada var. E, onun da çok ciddi bir yükü olduğunu henüz daha düşünmüyorum. E, benim öngörüm Suudi Arabistan'ın ileriye dönük bir yatırım yaptığını bu konuda. Yani bir hazırlık yaptığını e, düşünüyorum burada. Bir stratejist olarak bunu e, düşünüyorum. E, yani ileride bir şey, bir tehdit algılaması var Suudi Arabistan ve ciddi orada yatırım yapıyor. Bu arada da e, biraz önce söylediğim şeyi de yadsımamak lazım. Çünkü bir süredir özellikle mesela Twitter ortamında falan da bazı prensler devamlı şu andaki kral aleyhine e, tweetler atıyorlar ve bir Dezenformasyon yapıyorlar. Yani e, Suudi Arabistan'da da iktidar mücadelesi çözülmüş değil. Yani eski kralın ölümünden sonra yeni geçen kralın e, rakipleri de çalışıyor bir taraftan. Yani bu da üst üste geldi.
Hı hı.
E, ve bu haberlerin de bu kadar böyle dünyada bir anda yayılmasını da biraz ben onunla da ilişkilendiriyorum.
İçerideki mücadeleyle.
Evet.
Peki şuna ne dersiniz? Mesela Arap ayaklanmaları başladığı zaman, böyle insanlar sokaklara çıktığı zaman Suudi Arabistan bir şey yaptı.
Evet.
E, işte mesela sosyal refah paketleri dedikleri e, ciddi, yani nakit destekten bahsediyoruz kendi vatandaşlarına.
Evet. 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 Evet.
E, bunlara devam edebilecek mi eğer petrol fiyatlarındaki düşüş sürerse ve ekonomisi etkilenirse?
Ya mutlaka mutlaka buralarda kısıntıya gidecektir. E, gidecektir ama e,
Yani vatandaş ve işte kraliyet, o aile arasındaki ilişkiyi nasıl etkiler böyle bir şey?
evet. Suudi Arabistan'ın çok güçlü, güçlü içinde bir e, polis teşkilatı var. Yani hafiye teşkilatı var. Yoksa yani insanlar hani bu Arap ayaklanmalarında işte belli ekonomik çıkarlar sağlandığı için değil de asıl burada çok içeride sıkı bir kontrol var. Oradan dolayı pek kafasını kaldıramadılar. Kaldırma girişimleri de hemen bastırılıyor dikkat ederseniz. O yüzden hani daha dikkat edilmesi gereken bir ayaklanma ihtimaline karşı bu içerideki yapı. Yani krala bağlı ve çok sağlam bir içeride teşkilat var ve bu sistemin ayaklanmasına halkın izin vermiyor gibi bir şey düşünebilirsiniz.
Yani bir, bir bastırılıyor orada, ne olursa olsun onu bastıracak bir mekanizma var diyorsunuz.
Evet, evet sağlam. Orası çok sağlam duruyor. Evet.
Peki burada son soru olsun size. Şimdi İran nükleer müzakereler sonrası İran'ın da dünya pazarlarına e, açılması konuşuluyor. E, haliyle Suudi Arabistan'ın hiç hoşlandığı bir şey değil bu. Hem siyaseten rekabet var hem de işte arz ediyorlar onlar da, ikisi de dünya piyasalarına, e, işte petrol vesaire. Bu Suudi Arabistan'ı nasıl etkiler? Yani İran'ın daha e, etkin bir oyuncu olması piyasada.
E, Suudi Arabistan zaten e, yani bir şekilde e, hazırlanıyordu uzun süredir. Hatta e, şu bile tartışılıyordu uluslararası kamuoyunda. Yani İran nükleer silah sahip olursa Suudi Arabistan ne yapacak? Ki onlar da hemen dikkat ederseniz şu anda mesela Suudi Arabistan nükleer santral yapıyor. Yani ihtiyacım var, hayır. Bu dünyanın en büyük petrol rezervinin üzerinde oturuyor. Ama e, sonuçta hani sen yaparsan bak ben de burada bekliyorum, ben de yapacağım mesajını da verdi Suudi Arabistan. Suudi Arabistan çok ciddi İran'ı tehdit olarak algılıyor ve bu konuda da gerekeni yapacak gibi görünüyor.
Evet.
O yüzden bu mücadeleyi izleyeceğiz hep birlikte.
Çok teşekkür ediyoruz Melih Bulu, Profesör Doktor, Şehir Üniversitesi'nden. Ee, ilginç bir konu.
Evet.
Suudilerin e, ekonomik sıkıntıları. Çünkü genelde şatafatlarıyla bildiğimiz bir ülkedir.
Evet. Evet.
Ekonomik sıkıntılarını çok konuşmuyorduk.
Evet.
Sağ olunuz e, katıldığınız.
Evet.